Siz daha çok beğenin diye stilimi değiştirecek falan da değilim, kusura bakmayın ama bu benim. Herkese merhaba. Bugün Perşembe günü, ayın otuz biri, Ekim'in son günü. Kuaför randevum için heyecanlıyım çünkü bu sefer birazcık farklı bir şey yapacağım için. Bir önceki vlogda anlatmıştım ama izlemeyenler için. Birazcık daha koyuya gideceğim. Yani bu röflerin arasına low light koyu renk attıracağım ki birazcık daha koyuya gideceğim yani. Şu kadarcık kestirmeyi düşünüyorum, birazcık böyle kendine gelsin. Birazcık böyle daha şey dursun. Pişman olmam inşallah güzel olur. Biraz heyecanlıyım. Sarı saç gerçekten bir bağımlılık. Yani bunu ben eskiden anlamıyordum ama sarı saç yaptırdıktan sonra daha koyuya gitmek gerçekten çok zor oluyor. Neden bilmiyorum. Bunun psikolojik olarak bir araştırma, bir Google'dan böyle bir bakmam lazım. Neden öyle? Ama sarı saç gerçekten bir bağımlılık. Hızlıca bugünkü giydiğimi de paylaşayım. Şöyle pembe bir kazak. Altında leopar desenli böyle rahat bir pantolon giydim. Kalpli küpelerimi de takıyorum. Bugün tek beni ve çocukları görebileceksiniz. İlhan bugün dokuza kadar çalışıyor. Geç gelecek eve. Normalde altıya kadar çalışır ama perşembe akşamları dokuza kadar açık tutuyor garajı. İlk başta bunu deneme olarak yapmıştı. Sonra baktı bayağı bir müşteri geliyor. O zamandan beri dokuza kadar açık tutuyor garajı. Öyle yani. Perşembeleri ben genelde akşamları yalnız oluyorum. Dün e, Mete'nin ilkokul tanışma randevusu vardı. Öğretmeniyle tanıştı. Çok iyi geçti. Her şeyi tanıttı. İşte hangi grupta oturduğunu, hangi sandalyede oturduğunu, işte çantasını nereye asacağını, tuvalet nerede olduğunu, işte ne tür işte aktiviteler yaptığını, e, yapacağını, işte hepsini anlattı. Öğretmeni çok tatlı bir kadın. Öyle yani. Bir dahaki ay dokuz Aralık'ta başlayacak. dokuz Aralık ilk okul günü olarak başlayacak. Bir ay kaldı. Ondan sonra her gün ablası <laughs> ve abisi gibi okula gidecek. Tekrar birinci sınıfa öyle girdikten sonra böyle bir tuhaf hissettim kendimi. Hani diğer annelerden bayağı bir yaşım var. Hani tekrar birinci sınıfa gidecek bir çocuğum olması, hep böyle küçük yaşlı annelerle birlikte olma bana bir tuhafıma geldi böyle. Okey, şarj ediyorum.
Aynısı duruyor. Vallahi aynısı duruyor. Olmadı. İstediğim gibi olmadı. Hani bu sabahkiyle şimdikiyle arasında neredeyse fark yok. Sadece kesildi. Güzel kesti ama. Kesimine lafım yok. Gerçekten güzel kesti. Kat kat kestirdim yine. Ona sözüm yok. Ama renk olarak bu sabahki ile şimdikiyle arasında hiçbir fark yok. dört saat. Bu o kadar dört saat sürmesine gerek yoktu. Ama acayip yoruldum. Herkese merhaba. Bugün ertesi gündeyiz. Cuma günü. Kasım ayına girdik. Bugün bir Kasım. Dün kuaförden eve geldikten sonra kamerayı daha doğru düzgün elime almadım. Sadece saçımı bir gösterdim sanırım. O kadar. Çünkü ateşim çıkmaya başladı. Ee, hala da ateşim var. otuz yedi sekiz şu an iki tane parasetamol içtim. Dün akşam birden böyle titremeye başladım. Zaten benim her zaman öyle oluyor. Ateşim çıkmaya başladığında bende bir titreme tutuyor. Oradan anladım zaten. Ateşimi ölçtüm. Çıkmaya başladığını fark ettim. Dün akşam da parasetamol içtim. Çocuklarla birlikte yattım. Yani saat sekiz, sekiz buçuk gibiydi yattığımda. Bugün de Mete kreşe gidiyor. Onun için sevindim. Yoksa Mete ile birlikte hiç enerjim yok. Zaten enerjim düşükse bugün diğer vloglara göre ateşim biraz ateşim var o yüzden. Kalktım, duş aldım, belki iyi gelir, biraz kendime gelirim diye. Bir de saçımın e, kendi işte evimdeki kendi rengini görmek istedim. Bütün saçıma ince ince röfle attı. Bebek röflesi, baby highlights deniliyor. Ondan sonra onu yıkadı, saçımı kuruttu. Ondan sonra dip boyası yapacağım dedi. Onu da birazcık böyle aşağı doğru çekeceğim dedi. Böyle blending yapacağım dedi. Ama pek blending görünmüyor. Yani bayağı da hala çünkü sarı duruyor. Güzel, güzel duruyor. Hani çirkin değil kesinlikle. Yanlış anlaşılmak istemiyorum ama benim istediğim olmadı. Bir de grilerini kapatacağım dedi ama benim grilerim hala, yani çok yakına gelirsem grillerim hala duruyor. Hani hem saate hem paraya o kadar şey değildi yani, bunun yarı fiyatına başka bir yerde yaptırabilirdim aynısını. Neyse, bu da bir tecrübe oldu. Ee, market alışverişi yapmam lazım. Evde hiç ekmek yok. Evde el sabunu yok. Mert bu sabah <laughs> soruyordu anne neyle elimi yıkayacağım diye. Ee, markete gitmem lazım. Ee, öyle.
Parasetamol içerek ateş mateş yine de işlerimizi halletmemiz lazım. Zaten anlamıştım. Dün sabah uyandığımda boğazım böyle bir şişiklik vardı. Yutkunduğumda acıyordu. Demiştim sabah dün kalktığımda inşallah hasta olmam diye. Akşam ateşim çıktı. Neyse. İnşallah böyle ayakta geçirebilirim. Çok daha kötü olmadan. Saçımın aynı rengiyle dip boya yapıldı. Grilerim kapanması için. Ama grilerim kapanmadı. Onu anlayamadım yani. O nasıl oluyor? Hani aynı renkten dip boya yapacağım dedi. Hani grilerim burada çünkü bayağı bir grilerim vardı. Burada yok da şu yanlarda vardı. Ama burada hala duruyorlar. O yüzden neyse tamam. Daha konuşmayacağım. Çok konuştum saçım hakkında, bitti. <laughs> Bir dahaki sefer daha iyi olur inşallah diyerek artık konuyu kapatıyorum. Bugün bu kazağımı giydim. Altına da şu siyah dar pantolonumu giydim. Bugün de bu bazen <laughs> bir şey diyeceğim. Instagram'a bazen e, giydiğimi paylaşıyorum da aynadan beri selfie çekiyorum. Benim giydiklerimi asla beğenmiyorsunuz. Yani Tuğba bu ne? Ondan sonra Tuğba abla bu hiç sana yakışmamış. Ondan sonra acilen stilini değiştirmen lazım gibi gibi <laughs> mesajlar atıyorsunuz bana. Ama ben seviyorum. Yani ben hoşuma gidiyor. Hani ben başkaları beğensin diye giyinmiyorum. Ben beğeniyorsam, benim hoşuma gidiyorsa ve rahatsa iyi yani. Hoşuma gidiyor. Beğendim, aldım, giydim. O kadar basit yani. Stilimi değiştirmeme gerek yok. Siz daha çok beğenin diye stilimi değiştirecek falan da değilim. Kusura bakmayın ama bu benim. Ee, ya biraz e, geri kafalı olabilirim giyinme tarzımda. Dediğim gibi yani kırk üç yaşındayım, üç çocuk annesiyim. Rahatsa rahat yani. Hoşuma gidiyorsa tamam işte. Çok ateşim yok. otuz yedi altı görünmüyor. Hadi. Hah, ancak. Bu ceketi iyi ki almışım. Çok sevdim bu ceketi. Her şey de çok güzel gidiyor. Sımsıcacık, rahat. İsterseniz linkini paylaşabilirim. Başka renkleri de vardı. Daha böyle beyaz, kremsi, siyahı da vardı. Başka renkleri de vardı. Zalando'dan aldım bunu. Küpelerimi de taktım vallahi. Hiç hasta görünmesem de kendimi o kadar kötü hissediyorum ki. <laughs> Ama bunu yapabiliriz. Ah, benzin bitiyor. Bir de benzin alacağım şimdi. Ben eve geldim. Tekrardan pijamalarımı giydim. Tam zamanında geldim. Çünkü her an Melis ve Mert okuldan çıkabilirler. Bu sabah yatmıştım. Hemen kalkmadım. Tripod lazım. Çorba yapacağım. Yoğurtlu çorba yapacağım. Çocuklar da seviyor onu. Ben bir parasetamol daha içtim. Çünkü çünkü titreme tuttu, o yüzden hem bunu giydim hem bir parasetamol daha giydim. Her yere batırdım aynı anda.
Ay ben bugün iş yapmayayım.
Uh, kan iemand bij ons thuis afspreken?
Aşkım ik ben ziek, ik heb koorts. Lijkt me geen goed idee.
Yeah, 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 yeah. You say you're special, one of a kind, one of the better boys. I'm on your level, that's what you say, but all I hear is noise. I don't have time for trying my luck. I've been too hurt before. You're not that special, just give it up. I think I've had enough. I'm too busy loving my friends. I ain't got no love to spare for you. I'ma be that girl to the end. It don't really matter what you do. Guess I have to tell you again, 'cause you haven't got the news. Boy, you really need to understand that I don't wanna be your girlfriend, girlfriend. No, I don't wanna be your girlfriend, girlfriend. All I want is time with my girlfriends, girlfriend. So I don't wanna be your girlfriend, girlfriend. I know you want me, boy, I can tell. So deep under my spell. Sorry, not sorry, that I'm no help, 'cause I'm full of myself. Boy, don't you worry, you'll find someone, someone who wants you back, but that is not me. So give it up, haven't you had enough? I'm too busy loving my friends. I ain't got no love to spare for you. I'ma be that girl to the end. It don't really matter what you do. Guess I have to tell you again, 'cause you haven't got the news. Boy, you really need to understand that I don't wanna be your girlfriend, girlfriend. No, I don't wanna be your girlfriend, girlfriend. All I want is time with my girlfriends, girlfriend. So I don't wanna be your girlfriend, girlfriend. No, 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 no. Girlfriend, girlfriend. No, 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 no. Girlfriend, girlfriend. No, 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 no. Girlfriends, girlfriend.
Zo. Bu ne Mete, bu ne? Yeah. Çoraplarını çıkardım. Şuna bir bakar mısın? Bahçede oynamış. Bu da üstü.